Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalın da linki var. Kazan Maç TV ile ortak tahminler paylaşıyoruz. İki kanalda aynı şekilde aynı kanal bize ait. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemleriyle kazanmaya devam ediyoruz. Videonun tamamını dinlediğiniz sürece, videoyu izlediğiniz sürece kazanç sistemleri anlar ve kazanç sağlarsınız. Sabırlı olacaksınız. Kazanç sistemlerini anlayacaksınız. Ona göre kendi analizinizi, kendi düşüncelerinizi de üstüne koyarak bu kanalda devam edeceksiniz. Küskünlük, dargınlık olmaz. Şimdi dünün kazancı ile alakalı bir tane arkadaşımız bir yorum atmış. Yorumda demiş ki işte hocam selamun aleyküm. Biliyorsunuz ki ben teşekkürler dışında yorumları kabul etmiyorum. Sadece emek için teşekkürler yazılması yeterli. Demiş ki hocam selamun aleyküm. Dünün paylaşımlarından kupon yaptım. İşte 4 tane tutturabildim. Bunların sıralaması nasıl oluyor? İşte bunun sıralamasıyla alakalı nasıl işte tek çift yöntemiyle düz vesaire 12 kupon çıkardım aynı şekilde işte. Bu şekilde şey yapmış, yorum atmış ve şunu yazmış, önemli olanı söyleyeyim, uzun yazmış. Toplamda 12, 12, 12, 24 bin lira, 25 bin lira, üçlü ve dörtlü olarak 25 bin lira toplam kasa verildi. İşte 12.500 TL toplam kazanç var demiş. Şimdi nasıl artık bunu her seferinde söylüyorum. Şimdi şunu önce anlamanız gerekiyor. Arkadaşlar bazen 10.000 kazanç olur, bazen 20.000 kazanç olur, bazen 50.000 olur. Daha yeni olası kombinasyonda 3 milyon üzeri kazanç sağladık. Bakın geçmişe, her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yani riske girmeden hiçbir şekilde kazanç sağlayamazsınız arkadaşlar. Bunu anlamanız gerekiyor. Yani bugün mesela toplam kazanç olarak söylüyor. Mesela diyor ki şimdi 12.500 TL kazanmış. Peki 12.500 TL kazandığını nasıl hesapladın? Nasıl hesapladı? Ben size söyleyeyim. 1000 TL'den 12 kupon, 1000 TL'den yani üçlü kombinasyonda 12 biliyorsunuz ki dörtlü kombinasyonda 13.000 1000 TL'den oynanırsa Bu şekilde gitmiş. Bu şekilde gittiğinde de 25.000 lira bir hesap çıkarmış 1000 TL'den. Peki bu hesaba göre şöyle hemen söylüyorum. İlk gün oynadığınız olasılık kombinasyon sistemini 12 kupon oynadınız. Tabii ki dörtlü kombinasyonları biliyorsunuz ki üçlü kombinasyonda kazandıktan sonra devam ediyorsunuz iki seri. Normalde tek seri oynuyorsunuz. Tek seri oynadınız arkadaşlar, 12 kupon kazandınız. Bakın kazandınız. Şimdi ikinci olarak tekrar oynuyorsunuz. Tekrar oynadığınızda diyelim ki toplamda 25.000 liralık oyun oynadınız. 37.500 TL dünün kazancı, 37.500 TL kazanç oldu. Şimdi burada 25.000 verip 12.500 mü kazanmış oluyorsunuz? Evet, bu arkadaşın matematiği böyle, daha önceden de böyle bir yorum vardı. Şimdi arkadaşlar kazandığınız para zaten kazandığınız parayı oynuyorsunuz. Yani bunu hala anlamayan arkadaşlar var. Kazanmasanız oynayamazsınız arkadaşlar. Sizin kazanıyorsunuz, kazandığınızda zaten bu kadar oynuyorsunuz. Hiç kimse kendi kasasından bu şekilde zaten devamlı işte 12.000, 15.000, 25.000 zaten hiçbir şekilde kimse dayanamaz buna. Yani bunu önce anlamanız gerekiyor. Hiçbir şekilde bu 37.500'ün toplamı kazanç. Çünkü dün de kazanç oldu bir önceki gün. Bir önceki günün kazancı nereden geldi? Yani kazancı oynuyorsunuz. Siz kendi kasanızdan vermiyorsunuz ki. Yani bunu tekrardan söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon kazanç sistemi lütfen iyi anlayın, dinleyin. Dinlemeden hiçbir şekilde hareket etmeyin. Her zaman söylüyorum, hiçbir şekilde ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Normal tahmin olarak bunlar değil, kazanç sistemi adı altında ve her zaman söylüyorum, bu bir yatırım aracıdır arkadaşlar. İleriye dönük. Bir ay boyunca üyeliğinizi devam ettirdiğiniz sürece haftalık üyelikten sonra yapacağınız en büyük çalışmalarla, yani bir ay boyunca ne tarafa gideceğinize kendinize yön verebilirsiniz ve net olarak kafanızda bir şey oluşabilir. Hiçbir şekilde bir haftayla iki haftayla bunu ölçemezsiniz. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon bir 14 günde, biliyorsunuz ki en başarısız olduğumuz dönemde 14 gün gelmedi. 15. gün ne oldu arkadaşlar? 6 milyon küsür kazanç sağladı. En son 22 gün gelmedi. 8 milyon 400 bin lira kazanç sağlandı. Çılgın oranda. Yani demek istediğim bu. Olası kombinasyon kazanç sistemi de aynı şekilde. Bazen 50 verir, bazen 30 verir. Bazen işte geçen haftaki gibi 300-400 bin lira rekor kazanç sağlarsınız. Yani arkadaşlar, yani biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Hemen istiyorsunuz ki çok para gelsin. İşte hemen oynayayım, kazanayım. Günlük arkadaşlar kazandınız, kaybettiniz. Başka bahis yapmıyorsunuz. Düzen bu şekilde, bu şekilde de devam ediyor. Arkadaşlar kazanç sistemlerinde ekranda görüyorsunuz tahminleri, olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz.
Şimdi olası kombinasyon kazanç sistemi toplamda 8 tane tahmininiz var. Yine ekranda görüyorsunuz arkadaşlar tahminleri. Toplamda 8 tane tahmin var. Evet. Şimdi bu tahminleri nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? 2 sabit 1 farklı üçlü kombinasyonu, dörtlü kombinasyonda da 4 sabit pardon 3 sabit 1 farklı. Yani 2 sabit 1 farklı yapıyorsunuz üçlü kombinasyonda. Dörtlüde de 3 sabit 1 farklı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Şimdi nasıl oynayabilirsiniz? Saat sıralamasına göre oynayabilirsiniz diyeceğim. Bugün saat sıralamasına göre yok. Hepsi aynı saatte 12'de başlıyor. Bu nedenle de arkadaşlar tek çift yöntemi olarak yapabilirsiniz. İşte tek olarak işte 1, 3, 5, 7, çift olarak da 2, 4, 6, 8 yöntemi. Çok pardon. Şimdi şöyle. Onun dışında ne yapabilirsiniz arkadaşlar? 8 ile 7'yi alırsınız veya 8 ile 1'i alırsınız. Yani birinci maçta 8. maçı içinden bir maç seçersiniz. İçe doğru seçerek aynı şekilde kombinasyon da oluşturabilirsiniz. Yani çapraz da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Maçlar aynı değerde olduğu için toplamda 12 kupon çıkarmanız gerekiyor ama her ikiyi kullanarak toplamda 12 kupon çıkarmanız gerekiyor üçlü kombinasyonda. Riske girmek isterseniz dörtlü kombinasyon 3 sabit bir farklı aynı şekilde farklı farklı yapabilirsiniz. Hemen maçları size iletiyorum arkadaşlar. Diğer bilgileri de hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar ilk maç zaten maçları görüyorsunuz ekranda resmimiz var. İlk maçımız karşılıklı gol yok arkadaşlar. İkinci maçımız 2.5 alt. Üçüncü maçımız karşılıklı gol var. Dördüncü maçımız karşılıklı gol yok. Beşinci maçımız karşılıklı gol var. Altıncı maçımız karşılıklı gol yok. Yedinci maçımız 2.5 üst ve son maç 8. maçta karşılıklı gol var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey, maçlar erken olduğu için erken paylaşım, başka düzgün fazla maç yok. Ama şöyle bir şey yapabilirim sizler için. Eğer ki öğlen başarısız olursa, yani olasılık kombinasyon başarısız olursa tek maç topluluk bölümüne atacağım arkadaşlar, gol bahisi. Yani istediğiniz gibi katlama, ister kare tahmini olarak değerlendirebilirsiniz. Biliyorsunuz ki her kazanç sisteminin bir sistemi var arkadaşlar. Bu sistemde nasıl ilerliyor? Bu sistem arkadaşlar, her sistemin kasa kontrol yöntemi var. Kasa kontrol yöntemi de nedir arkadaşlar? Kasa kontrol yöntemi çok basit. Önceden çok çeşit oynuyorduk. Şimdi onu 3 seçime indirdim. Her maçı arkadaşlar canlı olarak oynayabilirsiniz. Maç 2.5 altsa sistem her zaman aynı. 30. dakika baktınız ki gol yok. Bir gol alıyorsunuz. Eğer ki 2.5 altsa ilk yarının dışında ikinci yarıya 0-0 ise arkadaşlar sadece dakika 70'ten sonra bir gol alıyorsunuz. 0-0 ise.
2.5 altta sadece bu kadar. 2.5 üst ve karşılıklı gol var tahminlerinde. Aynı şekilde dakika 30, 25 bakıyorsunuz 25'te başlayabilirsiniz gol almaya. 0.5 üst ilk yarı alırsınız arkadaşlar. Beklersiniz, gol oldu, olmazsa ikinci yarıya 1.5 üst alıyorsunuz. Diyelim ki ilk yarı gol oldu. İkinci yarıda eğer dakika 70'e kadar gol gelmezse bu karşılıklı gol var ve 2.5 üst için geçerli. 70'e kadar baktınız gol yok. Ondan sonra da 1.5 üst oran arttıkça gol olana kadar alabilirsiniz. Kasa kontrol yöntemi bu kadar arkadaşlar. Bu hem olasılık kombinasyon hem kale tahmini hem katlama üyeliği için geçerli. Onun dışında çılgın oranda da kasa kuponlarımız var. Şimdi mesela seri kupon yaptım. Normalde 5000 veya 10.000 TL'den tek kasa kuponu atıyordum. Artık onu da değiştirdim. Özel bir şey yaptım. Bayrama herkes kazançla girsin, parasız girmesin diye çok özel bir şey yaptım. 10 tane kupon çıkartıyorum. Dün 10'da 7 yaptık kuponda. Çok şükür 93 bin lira kazanç oldu arkadaşlar. Kuponlara bu arada 1000 TL'den oynandı. Oranlar da yüksek, güzel maçlar. Çılgın oranları böyle bir şey yaptık. Bu da nasıl oluyor? Bunu da sadece 10.000 TL karşılığında yapıyoruz arkadaşlar. 10.000 TL eğer ki verilen tahminler karşılamaz ise tekrardan seri devam ediyor. Hiçbir şekilde bedel, hiçbir şey ödenmiyor. Kazanç olduktan sonra tekrar satın almak isterse üye satın alabiliyor. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Genel olarak biliyorsunuz ki özel kampanyalar yapıyorum her bayram, her özel gün, işte yılbaşlarında ve burada da özel paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Tabii ki seri işte ne zaman başlayacak, yine pazartesi mi başlayacak diye soranlar var. Arkadaşlar seriye yine aynı şekilde bugünden itibaren aynı şekilde başlıyoruz. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Öncelikle lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. İki kanala da biliyorsunuz ki sizler beğeni atıp işte abone oldukça yavaş yavaş da kanal ilerliyor. Abone sayımızda herhangi bir sıkıntı yok. Başka kanal da var arkadaşlar. 1 milyon 300 bin. Burada önemli olan emeğe saygı. Ben bunu istiyorum sadece. Hiçbir şekilde zaten bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Şimdi arkadaşlar şunu özellikle sizlere söylemek istiyorum. Bakın çılgın oranla alakalı hiçbir zaman 15 gün yapmadım ve hiçbir zaman bu fiyattan olmadı biliyorsunuz ki. Sadece haftalık olarak biliyorsunuz ki kampanya yapmıştık 10.000 TL'den. Çılgın oranında şu anda bayrama yani ayın 30'una kadar devam edecek bir sistem yaptık ve aynı şekilde diğer tahminleri de sizlere veriyoruz.
Sadece 10.000 TL'den veriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çılgın oran haftalık 25.000 TL. Bu 10.000 TL'den ve bayrama kadar 15 güne yakın bir zaman olmuş oluyor. Bu şekilde yavaş yavaş oynayabilirsiniz arkadaşlar. 10 TL ile 100 TL arası her kuponu oynayabilirsiniz. Bunu çok söyleyen vardı. İşte hocam niye 5 kupon çıkıyor? Niye 10 kupon çıkıyor? Niye fazla olmuyor? Şimdi bunlarla alakalı da arkadaşlar artık ne çıkarsa sistemden hepsini atıyoruz. Hepsini attığınız ister tek tek oynayın, ister içinden seçin, farklı kupon yapın. Attıklarımızı oynadıktan sonra tabii ki arkadaşlar. Onun dışında da istediğiniz gibi seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Onun dışında arkadaşlar katlama üyeliği. Katlama üyeliği de efsane bir şekilde çok güzel devam ediyor. Onun dışında kare tahminimiz. Kare tahminimiz de şu anda kasa kontrol yöntemiyle de aynı şekilde kazanç sağlıyor. Katlama üyeliği de biliyorsunuz ki onda da kasa kontrollü ve kasa kontrolsüz şekilde devam ediyor. Olasılık kombinasyon burada zaten sizlere paylaşıyorum. Olasılık kombinasyon arkadaşlar kare tahmini haftalık 4000 TL. Olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar haftalık 15.000 TL. Olasılık kombinasyon toplamda 12 kupon hazır kupon gönderiyor size. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz hemen. Onun dışında arkadaşlar başka çılgın oranından zaten bahsettim. Katlama üyeliği de haftalık arkadaşlar 10.000 TL. O da 2 veya 3 seçim çıkıyor. Onun da seviye 2'si ve seviye 1'i var. Seviye 2'si 10.000 TL, seviye 1'i de 25.000 TL arkadaşlar. Onda da yüksek oranlı MS ve MS üstü tahminler veriliyor. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Tüm kazanmış videolar bildiğiniz gibi her videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Her şey gözünüzün önünde kazanıyor. Ona göre zaten sizler takip ediyorsunuz. Her zaten sistemi sizlere burada kanıtladık. Bunun dışında da her zaman söylüyorum bunu arkadaşlar. Değerli arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Bu arada topluluk bölümünde beğenmeyi unutmayın. Orada da arkadaşlar kazanmış çılgın oran ve diğer tahminlere bakabilirsiniz. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve lütfen sadece o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. 700 üzeri kanıtlı kazanç sistemi videolarımız var. Geçmişten kontrol edebilirsiniz. İnanılmaz büyük kazançlar sağlandı. Bunlarla alakalı zaten tekrardan bunu söylüyorum arkadaşlar. Üyelik dışında lütfen rahatsız etmeyin. Yarın üye olacağım, şu gün üye olacağım, bugün üye olacağım değil. O an üye olacaksanız üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Tahminler sizlere atılıyor. O anki ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak herkes aynı anda atılıyor arkadaşlar. Bu şekilde sistemimiz devam ediyor. İşimizi her zaman ciddiye alıyoruz arkadaşlar. Zaten takip edenler biliyorlar. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemleri bir yatırım aracıdır. Bunu her seferinde söylüyorum. Lütfen bunu dikkate alın ve videoları izleyin ki her zaman anlayın. Sistemler ne işe yarıyor, nasıl devam ediyor. Bu çok önemli arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi de arkadaşlar, dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Son olarak aklıma gelmişken tahminler başarısız olursa dedim öğlen arkadaşlar, topluluk bölümünü kontrol edin. Topluluk bölümünden ekstra telafi tahmini paylaşacağım. Daha önceden yaptığımız gibi. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.